Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Arkadaşlar birkaç gün video atmadım. Neden? Telefonum kilitlendi çünkü. Neyse, bu konuya pek takılmayalım. Ronaldo be. Hmm. Arkadaşlar bu arada e, P U B G Mobile Lite gelecekti aslında bugün. Neyse onu da yarın atarım. Allah'ınızı severseniz şu Ronaldo'nun tipine bir bakar mısınız ya? Yap. <laughs> Neyse. Arkadaşlar baktım Free Fire'ın yükleneceği yok. Ben dedim ki altmış Seconds oynayalım. Ki sanki oynayabiliyoruz. Senin de play oyunlarının da. Çık git lan. İkide bir play oyunlara bağlanıyor diyor. Bağlamıyorsun lan. Kesmek istemiyorum arkadaşlar. Kesmeden düzelteceğim. Bomba. Kısalım sesini, kıs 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 kıs. Senin de play oyunlarının da. Tamam, haritayı alacağız. Arkasındaki yemekleri alacağız. Sonra arkama atacağız yani. O kadar kolay. Bla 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 bla. Arkasındaki yemekleri al. Güzel. Yemek yemek yemek. Radyoyu da alacağız. Medkit var. Al. Tamam. Başka ne alacak? Başka bir şey almayalım ya. Tamam, böyle güzel. Pardon arkadaşlar ya, yanlışlıkla kaydı kapattım. Yani daha doğrusu dondurdum. Bence güzel yani. Yemek sıkıntısı çekmeyiz de biraz su sıkıntısı çekebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada devamı için bir altı like gelirse çok sevinirim.
yirmi bir niye bu kadar bulanık ya? Heh. Suyumuz iyi aslında. O maske gelmiş. Ah, harika. Geç. Yani su sıkıntısı biraz bam bam çık boom olabilirdi. Sen na- nasıl delirdin ya hemen? Arkadaşlar devamı Screen Recorder'la yapmalıyım çünkü mal gibi yeterli alan yok, yeterli alan yok. Tren. Ha, tamam değil. Yemek gitmiş. Vereceğim. Ha, versene. Yok vermem. Haritanın içine etmişsin. Sıçmışsın hatta. Arkadaşlar kayıt gidiyor, o yüzden çabuk olmam gerekiyor. Kapı çalıyor. Açalım kapıyı. Aa. Tamam kapıyı aç. Hı. Radyo. Yok vermem hayatta radyoyu. Evet.
Tamam. Lan Teddy kolunda kan var. Kapıyı açtık yani haydutlar gelmiş ananı satayım. Kapıyı açtık, haydutlar gelmiş. Lan sana iyileştiriyoruz, yine delirdin ya. Uuu, telefon çalıyor, acaba kim? The end bence. Ha, tamam değil. Öldük mü? The end. Yok değil, tamam. Su verelim. Yok, vermem hayatta radyoyu. kırka kadar gideceğiz herhalde. Teröristler gelmiş galiba, haydutlar. Kedi. Kedi mi geldi? <gasps> Kedi geldi. Videonun başlığını böyle atacağım. Evimize kedi geldi diye. Kedi geldi. Okey. Kedi de hep yer değiştiriyor ya. Çok tatlı lan kedi. Ben sesimi kaydediyorum değil mi ya? Umarım kaydediyorumdur. Aynen, kedi her gün şey değiştiriyor. Yer. <laughs> Hemen ama artık bitsin ya. Çünkü depolama alanım bitecek.
Öldük. Lan kedi miyavlıyor lan. <laughs> Ha, gaz şeyi gelmiş böcekleri kovmak için. Ne oldu? Gerçi Ted'in böceklere alerjisi yok. <gasps> Aga. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.